Başrolünde bir köpeğin yer aldığı iki bin yirmi beş A B D yapımı bağımsız korku filmi Sevimli Köpek Indy, sahibi Todd ile kırsalda yeni evine taşınır. Indy, Todd'un kronik akciğer hastası olmasından ötürü onun tüm ihtiyaçları için seferber olmaktadır. Günün birinde Indy, gölgelerde gizlenen karanlık güçlerle karşılaşır. Todd'u tehdit eden varlıklara karşı cesur yürek Indy, en sevdiği kişiyi korumak için mücadele edecektir. Tüm olayları bir köpeğin perspektifinden anlatan bu ilginç film, Rotten Tomatoes eleştirmenlerinden yüzde doksan olumlu kritik almayı başardı. Oscar'lı Anatomy of a Fall filmindeki yakışıklı köpek Messi, muhteşem oyunculuğuyla Cannes Film Festivali'nde ödül kazanmış ve Oscar ödül törenine de katılmıştı. Indy ise başrol olarak yer aldığı filmde aynı Messi gibi unutulmaz bir performans veriyor. Orijinal adıyla Good Boy, Türkçe ismiyle Aferin Oğlum, yirmi altı Aralık iki bin yirmi beşte Türkiye'de vizyona girecek. Bu enteresan korku filmini tür sinemasını seven herkese öneririz.